Yapay Zeka Operatörlüğü. Geleceğin mesleği mi yoksa diplomalı işsizliğe giden süslü bir tuzak mı? Elimizdeki 2025 YÖK verileri şok edici. Düşünün, aynı sınıfta mühendislik puanıyla giren de var, eksi matematik netiyle yerleşen de. Bu makas kapanır mı? Bu bölümde bölümün gerçek maaşlarını ve staj imkanlarını tek tek masaya yatırıyoruz. Ama videonun sonunda diplomanız olmasa bile bir mühendisten daha fazla kazanmanızı sağlayacak o mikro iş modelini duyduğunuzda çok şaşıracaksınız.
Herkese merhaba. Bugün masamızda son zamanların en popüler konularından biri var. Yapay Zeka Operatörlüğü Önlisans Programı. Elimizde 2025 YÖK Atlas verilerini de içeren kapsamlı bir rapor var ve şu sorunun cevabını arayacağız. Bu bölüm kariyerin için bir roket yakıtı mı yoksa diplomalı işsizliğe giden bir yol mu?
Analize başlamadan önce bence en kritik ayrımı yapmak lazım.
Nedir o?
Bu programlardan bir yapay zeka mühendisi mezun olmuyor. Bu beklenti tamamen yanlış. Asıl amaç piyasadaki çok büyük bir açığı kapatmak. Mevcut yapay zeka araçlarını alıp bir şirketin iş süreçlerine entegre edebilen ara teknik eleman yani AI Technician yetiştirmek.
Anladım. Yani mühendis değil, uygulayıcı. O zaman hadi rakamlara, verilere daha yakından bakalım. İlk olarak Türkiye'deki mevcut durum neymiş? Rapordaki Türkiye haritasıyla başlayalım istersen. Bu bölümün üniversitelere dağılımına baktığımızda benim ilk gördüğüm şey müthiş bir coğrafi dengesizlik.
Kesinlikle. Burada üç ana nokta var. Birincisi tahmin edersin ki İstanbul'un ezici dominasyonu. Marmara gibi devlet üniversiteleri ve bir sürü vakıf üniversitesiyle adeta alanın merkezi olmuş.
Beklenen bir durum.
İkincisi, ben buna Ankara paradoksu diyorum. Düşünsene, başkent Ankara'da bu bölümü okuyabileceğin bir tane bile devlet üniversitesi yok. Tek seçenek Türk Hava Kurumu Üniversitesi.
Bu gerçekten çok ilginç bir detay. Peki üçüncü nokta?
Üçüncüsü de Anadolu'da teknoloji odaklı şehirlerin parlaması. Sakarya, Adana ve Trabzon gibi. Bu şehirler teknik altyapılarıyla öne çıkıyor.
Ankara detayı gerçekten düşündürücü. Şimdi de şu meşhur makas grafiğine geçelim. Öğrenci profilleri arasındaki farkı gösteriyor sanırım.
Hem de nasıl gösteriyor. Grafiğin bir ucunda Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin burslu programı var. Oraya giren öğrencinin TYT matematik neti 12.75. Yani neredeyse mühendislik seviyesi.
Çok iyi bir başlangıç.
Ama makasın diğer ucunda ne var? Bazı vakıf üniversitelerinin %50 indirimli programlarına eksi matematik netiyle giren öğrenciler.
Bir dakika, eksi matematik neti mi?
Bu inanılmaz bir fark. Yani aynı diplomayı alacak iki kişi arasında dağlar kadar yetkinlik farkı olacak.
Tam olarak öyle. Ve bu da bizi o popüler soruya getiriyor.
Bu iş evde YouTube izleyerek öğrenilmez mi?
Evet, teknik bilgiyi belki bir yere kadar öğrenirsin. Ama üniversite sana iki meta beceri kazandırır. Birincisi disiplin, bir projeyi alıp son teslim tarihine kadar bitirme disiplini.
Ve ikincisi?
Network ve etiket. CV'ne Marmara Üniversitesi yazdığında o etiket sana kapıları açar. Tamamen alaylı birinin CV'si ne kadar dolu olursa olsun İK'nın ilk filtrelerine takılabilir.
Anladım. Peki bu mezunların ünvanı ne oluyor? Yazılımcı mı bunlar?
İşte bu da çok kritik bir ayrım. Hayır, yazılımcı değiller. Onlar operatör. Yani mevcut bir modeli, mesela GPT-4'ü alıp bir şirketin ihtiyacına göre uyarlayan kişi. Ama burada zeki öğrenciler için çok önemli bir kariyer hack'i var. Eğer TYT matematiğin iyiyse, DGS ile bilgisayar veya yazılım mühendisliğine geçiş için bu bölümü bir sıçrama tahtası olarak kullanabilirsin. Rapor bunun en akıllıca yol olduğunu söylüyor.
Peki global perspektife geçelim. Bu diplomanın yurt dışında bir karşılığı var mı?
Var, tabii ki var. ABD'de bu role AI Technician deniyor. Genelde veri merkezi operasyonlarında çalışıyorlar. Avrupa'da ise daha çok data support, yani veri destek elemanı pozisyonlarına denk geliyor.
Peki bizim müfredatın eksiği ne global standartlara göre?
En büyük eksik, raporda da altı çizilmiş, bulut bilişim. Yani AWS, Azure gibi platformlarda pratik deneyim. Öğrencilerin bu açığı mutlaka kendi çabalarıyla kapatması gerekiyor.
Geldik herkesin en çok merak ettiği konuya, para. Bu bölümden mezun olan biri ne kadar kazanır? Mantıklı bir yatırım mı?
Rapordaki tahminler 2025 başı itibarıyla başlangıç maaşının asgari ücretin yaklaşık 1,5 katı olacağı yönünde. Yani 25 bin 30 bin TL bandında bir beklenti var.
Peki bir işveren neden bir mühendis yerine operatörü tercih etsin?
İki basit sebebi var. Bir, maliyet. Mühendisin neredeyse yarısı maliyetine çalışıyor. İki, odak. Şirketlerin %90'ının yeni bir model icat etmeye değil, mevcut modeli kullanarak işini bitirmeye ihtiyacı var. Ama asıl büyük fırsat maaşlı işte değil, freelance potansiyelinde.
Şu MicroSaaS konusunu biraz açalım mı? Raporda çok vurgulanmış.
MicroSaaS, çok niş bir sorunu çözen küçük bir yazılım hizmeti demek. Mesela sadece emlakçılar için otomatik ilan metni yazan bir bot geliştirmek.
Anladım.
Böyle bir aracı geliştirip abonelikle satsan, maaşlı bir işin getirisini kat be kat aşabilirsin. Asıl potansiyel burada.
Peki son bölüme geldik.
Bütün bunları değerlendirince bu bölüm gelip geçici bir heves mi yoksa kalıcı mı olacak?
Heves değil ama kesinlikle evrilecek bir alan. Gelecekte her departmanın, İK'nın, pazarlamanın kendi yapay zeka sorumlusu olacak.
Ve bu bölüm mezunları o pozisyonlara aday olacak.
Aynen öyle. Ama bir şartla, kendilerini kodlama gibi alanlarda geliştirmeleri şartıyla. Gelişime açık olmayanlar içinse evet, diplomalı işsiz kalma riski yüksek.
Anlaşıldı. Bugün Yapay Zeka Operatörlüğü programını verilerle derinlemesine inceledik. Umarım dinleyenler için de faydalı bir analiz olmuştur.
Kapanışı sana yönelik bir soruyla yapalım o zaman. Asıl soru diplomanın kendisi değil, senin onu nasıl kullanacağın. Sen, başkasının yaptığı bir aracı sadece kullanan mı olacaksın? Yoksa bu temeli kullanarak niş bir pazarın sorununu çözen ve belki o aracı geliştiren mühendislerden bile daha fazla kazanan bir MicroSaaS işi mi kuracaksın? İşte bütün mesele bu.
Bir sonraki analizde görüşmek üzere.